İkinci Mahmut at ile köprünün üzerinden geçerek açılışını gerçekleştirdi. Ve diğer geçişlerin tamamı ücretli. Bezmialem'in yaptığı bu köprü ücretsiz olduğu için bu köprüye Hayrat Köprüsü de denilmiş zamanla. Hayratiye Köprüsü olarak anılmış. bin sekiz yüz yetmiş beş yılında metalden inşa edilmiş yine aynı yere bir köprü. bin dokuz yüz on ikide sökülüp yine metalden bir başka köprü burada inşa edilmiş ve hizmet vermiş. bin dokuz yüz otuz altı yılına geldiğimizde bu gördüğünüz köprü şiddetli bir fırtınada yıkılmış ve yeniden inşa edilmiş. bin dokuz yüz elli dört yılında ilk defa asfalt kaplanmış, yine eski adıyla Unkapanı, yeni adıyla Atatürk Köprüsü. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz kullanım ömrünü tamamlayan ve bu güzel köprüyü tarihi yarımadayla Beyoğlu'na bağlayan bu köprüyü Unkapanı kavşağında yenileme kararı aldı. Çünkü eski halini hatırlayanlar mutlaka biliyorlar. Köprü kullanım süresini doldurmuş, korozyona uğramış, demirleri açığa çıkmış ve parça parça zaten dökülmeye başlamıştı. İşte diyoruz ya İstanbul yatırımlarla güçleniyor diye, belki de bu sözün anlamını en iyi ifade eden açılış törenlerinden birisindeyiz. yüz elli günde yüz elli eser projelerimiz kapsamında açılışını gerçekleştireceğimiz Unkapanı Köprülü Kavşağımızın açılış törenine hoş geldiniz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Alkışlarınız lütfen kesilmesin çünkü bu güzel buluşmamızın ev sahibini davet ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
Değerli e, önceki dönem milletvekilimiz, sevgili e, ilçe başkanımız, meclis üyesi arkadaşlarım, bürokrasiden kıymetli yol arkadaşlarım ve e, ev sahibi muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, sizlerle beraber olmanın keyfini yaşıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Unkapanı e, Köprülü Kavşağı aslında İstanbul'un önemli akslarından birisi. E, burada e, yaşanacak birçok olumsuzluk aslında bölgeyi çok fazla etkiliyor, onu biliyoruz. Ne yazık ki burası e, biraz ihmal edilmiş alanlardan birisi. E, geldiğimizde ilk gördüğümüz şey çok riskli bir köprünün varlığıydı. Hem deprem açısından, hem statik açıdan, hem yapı yorgunluğu açısından bitkin bir köprüyle karşı karşıyaydık ve can mal güvenliği açısından da bir tehlike arz ediyordu. Hemen harekete geçtik. İlk sene, geçtiğimiz ilk sene ve ilk etabı hızlıca hizmete soktuk. Ama burası bütüncül bir e, kavşak.
Tabii bütüncül kavşağın bana göre en önemli hususu e, burada e, bu kavşakla beraber yapılan aslında e, tramvay hattının geçişi. Yani çok kompleks bir iş çözüldü burada. Proje e, niçin Acıbali'de bitti, Eminönü'ne kadar tramvay yürümüyor diye konuştuğumuzda ne yazık ki e, bu geçiş anının ve buradaki süreçlerin projelendirilmediği, sonuca kavuşturulmadığı e, bana iletildi. Arkadaşlar burada hızlıca proje çalışmalarına başladılar. Tabii burada proje çalışmalarını yaptığı an itibariyle gördük ki aslında çözüme kavuşması gereken birçok konu vardı. Gördüğünüz gibi bir hani yonca diye tarif ettiğimiz aslında bu köprülü kavşağın her yönüyle düzenli bir şekilde, geometrik bir biçimde erişimi sağlıklı sağlaması noktasında nitelikli bir kavşağa kavuşturulacak. Bu birincisi. Köprü olduğu gibi yenilenecek çünkü hem ebat olarak buraya uygun değil hem de köprü ömrünü bitirmişti. Bu iki. E, üçüncüsü e, tabii burada e, önemli bir yağmur suyu ve altyapı ile ilgili geçişler vardı. Bütün bunların yapılması gerekiyordu. Kimi İSKİ ile ilgili, kimi altyapı ile ilgili bütün bu geçişler yapılacaktı. E, bu etti üç. Tabii bununla da bitmiyor. En önemli konu bence, en önemli konulardan birisi yeni bir konu olduğu için Cibali'de sona ermek zorunda kalan tramvayın Eminönü'ne kadar ulaşması ki Eminönü e, erişimiyle ilgili buradan kesintisiz olması için altyapının ona göre düzenlenmesi ve bir alt geçidin inşa edilmesi gerekiyordu. E, bu dördüncü husus. Bu da bitmedi. Aynı zamanda çok yoğun bir sorun olarak e, İstanbul'un özellikle Fatih ilçemizin gündeminde olan Vatan Caddesi boyunca su baskınlarının e, olması ve orayı ciddi tehdit altına alması, aslında Vatan Caddesi'nin altında görmediğimiz, bilmediğimiz bir dere var. Yani bu derenin ortaya koyduğu su baskınlarının giderilmesi hususu vardı. Bu beş. Hemen karşıda da onun şu an tünel, tünel inşaatı devam ediyor. Bayağı da hızlı bir yol alıyor. Şimdi bu beş projenin bir arada yürümesini sağlamamız gerekiyordu. Altıncı olarak, yani son olarak burayı belki en ciddi olarak renklendirecek konuda burada her şey sona erdiğinde bir de altından tramvayın geçtiğini göreceğiz. Eminönü'ne kesintisiz gidecek. Sadece o değil, Haliç hattını, Haliç hattını yani Balat'tan, Cibali'den gelen bu hattı Eminönü'ne doğru devam eden, Sirkeci'ye devam eden bu hattı Yaya açısından da kesintisiz hale getirecek bir e, tünel inşa edilmiş olacaktı. Bu bakış, bakış açısıyla aslında burada muazzam bir kompleks işi bitirmiş olduk. Yönü, önünü açmış olduk. Şu anda devam eden e, metro inşa, e, tramvay inşaatımız ve tünel inşaatı dışındaki kısmının da aslında tamamlandığı bir andayız. E, bu İSKİ ve tramvayın dışında tamamlanan, yani daha önce fiili olarak e, iki hatlı kısmının hizmete geçtiği dönemde de burada olmuştuk. Bugün ise dediğim gibi çok yönlü Unkapanı kavşağı ve çevresinin e, hatta sadece onunla da yetinmedik, kavşağın devamındaki ana arterlerdeki yol iyileştirmeleriyle beraber çok değerli bir işi İstanbulluların hizmetine sunmuş olduk. Değerli dostlar, burada şeyden e, tabii bahsetmeden geçemeyeceğim. E, Haliç kıyısında inşaat yapmak gerçekten önemli bir sorumluluk. Yani aslında sorumluluk duygusuyla teknoloji, bilimi, aklı sahada hakim kılmayla sorumsuz davranış arasındaki farkı biraz bahsedeyim. Bakınız, biz göreve geldiğimizde tramvay hattının yaklaşık iki buçuk kilometresi, yani Cibali'den itibaren iki buçuk kilometresi aslında hat altyapısı sözüm ona bitmiş, ray altındaki betonarme işleri toparlanmış, hatta bir kısım ray döşemesine başlatılmak üzereyken daha yeni yapılmış bu altyapının belli yerlerde otuz kırk elli santime kadar çöktüğünü arkadaşlarım tespit ediyorlar. Çünkü aslında Haliç'in hemen uç kısmında olan bu bölgede bir nevi bataklık gibi bir zeminin üstündeyiz. Yani sağlıklı bir zeminin üstünde değiliz. O bakımdan biz tümden o iki buçuk kilometredeki yapılan bütün altyapıyı sökmek ve kırmak zorunda kaldık. Ve o hatta tabiri caizse altmış metrelere varan kazıklama yaparak bir nevi Haliç boyunda viyadük üstünde bir tramvay inşa ettik. Yani görmüyorsunuz ama aslında bir viyadük gibi, kocaman bir viyadük gibi aşağıdan bakabilme imkanımız olsa kazıkların üzerinde bir tramvay inşa ettik. Ve sağlıklı bir inşa süreciyle şu anda tramvayımızı Cibali'ye bağladık. Peki buradaki bu geçişler yapılırken Ve şimdi bundan sonra tramvay inşası yapılırken nelere dikkat edildi? Yine işte sorumluluk duygusuyla hem kurumumuzun bilgi ve becerisi, hem buradaki yüklenici firmaların bilgi ve becerisi, karşılıklı bir akıl birliği yapılarak, ortak masa kurularak, tüm know-how'lar ortaya dökülerek burada en verimli inşanın nasıl yapılacağı hızlı bir operasyonla ele alındı. Ve gördüğünüz buradaki, yani şu an göremiyorsunuz ama altta toparlanan tünel geçişi ki üç yüz elli metre uzunluğunda, yani başladığı yerle bittiği yer camiye kadar uzuyor. üç yüz elli metre uzunluğunda aslında bir tünel inşa edildi şu anda. Bu tünelden tramvayımız geçecek, Eminönü Meydanı'na kadar gidecek. Bu tünel inşa edilirken bir nevi altyapısı çözülerek inşa edildi. Yani oralarda az önce bahsettiğim ebatlarda üstünden tramvay geçeceğini bilerek kazıklamalar yapıldı. Ciddi kazıklamalar yapıldı ve o aynı zamanda buradaki bu kavşağında bir nevi statik açıdan da bir teminatı, bir ayağını oluşturmuş oldu. Değerli dostlar, bu kadar tabii teknik süreci anlatmamın sebebi şu. İstanbul yapboz tahtası değil. Yaptığını yık bir daha yap, bir daha yık bir daha yap değil. Yani bizim e, büyük emeklerle bu milletin parası kolay oluşmuyor. Büyük emeklerle oluşuyor. Dolayısıyla baştan beri, geldiğimiz ilk andan beri bu anlamda hem yeni başladığımız işlerde hassasiyetle süreci yönetiyorken bazen de yapılan işlerdeki eksikleri tamamlarken ve yeni başlayacağımız işlerde de tümden e, bir işin öncelikli sağlamlığını, elbette iktisatlı imalatını tasarruflu bir biçimde sona erdirilmesini çok önemsedik, önemsemeye de devam edeceğiz. Burada e, özellikle bu bahsettiğim inşaatların tamamında bugüne kadar yaklaşık dört yüz milyon lira bir bütçe harcandı. Tabii bunun bugünkü güncel değeri çok daha yukarılarda. Yani ilk başladığımız günle bugün arasında harcanan paralarda gerçekten inşaat maliyetlerinde bazı kalemlerde iki kat, üç kata çıkan maliyetlere erişmiş bir durumdayız. Bu bağlamda aslında bugünün bütçesiyle çok daha yüksek rakamlarla imal ettiğimiz bu hattın çok kalıcı bir biçimde bu bölgenin ulaşımla ilgili, altyapıyla ilgili, yağmur suyuyla ilgili birçok hususta sorunlarını çözdüğünü ve bu bölgede bu alanı sorunsuz hale getirdiğini, Dört taraftan da birbirine bağlantılı ve kesintisiz, aynı zamanda köprünün aksları ve genişlikleri e, bağlantı e, kollarını birbirine sorunsuz bağlayacak bir biçimde tasarlandığını keyifle İstanbullulara aktarmak isterim. Tabii burada bitirilen işin bir aşama sonrasındaki yağmur suyunun e, Haliç'e aktarılması bizi mutlu edecek. Elbette ki aynı zamanda ki önümüzdeki sene inşallah bizi e, mahcup etmeyecekler. Yaz sonunda Eminönü'ne kadar ulaştıracağımız tramvayla beraber e, burayı kesintisiz bir şekilde Eminönü'ne bağlamış. Aynı zamanda Haliç'te insanların kolaylıkla yaya olarak geçiş yapıp devam edecekleri bir kol haline getirdiğimiz ve de e, buradan Eminönü'ne doğru uzanan Haliç boyunda da aynen e, Cibali Balat, Eyüp Sultan'a doğru giden kısımda yaptığımız peyzaj düzenlemeleri gibi bu bölgede de keyifli bir peyzaj düzenlemesini İstanbullularla buluşturmuş olacağız. Durmadan çalışıyoruz, iş üretiyoruz, icraat yapıyoruz. Gerçekten üç yıldır yaptıklarımızın yanı sıra sadece bu yüz elli günde yüz elli proje kavramıyla İstanbulluların tüm sorunları için harekete geçiriyoruz, geçiyoruz. Yalnızca bu maratonda, yüz elli günlük maratonda üç metro hattında açılış yapacağız. Bunlardan birisi Dudullu Bostancı hattı, bir tanesi Mecidiyeköy Yıldız bölümü, yine aynı şekilde Hisarüstü Aşiyan Füniküleri, Atık Su e, Tüneli, Ömerli Dudullu içme suyu hattımızın da içinde olduğu e, on iki altyapı çalışmamız var bunun içerisinde. Kreşlerimiz var, sağlık merkezlerimiz var, öğrenci yurtlarımız var, kütüphanelerimiz devam ediyor, spor merkezlerimiz var, kültür merkezlerimiz var. Yalnız bunları inşa etmekle kalmıyoruz. Gerçekten kalıcı çözümler peşindeyiz. Geçmiş dönemden elbette projeler devraldık ama birçoğunda ne yazık ki mühendislikten finansmanına, kullanım biçiminden kamusal yarar açısından öncelenmemiş birçok hususu da düzeltmek ve değiştirmek durumunda kaldığımızı ifade etmek isterim. E, aksi takdirde gerçekten kaynakların israf edildiği bir sisteme yürüyecektik. Bu yüzden geniş katılımlı uzmanlık masaları kuruyoruz. Bilimsel ve finansal açıdan en doğrularını tespit edip gerekli revizyonları yapmaktan çekinmeyip cesaretle adımlar atıp yola öyle devam ediyoruz. Biz yaptıklarımızla sağduyunun yolundan giderek, yapmaktan kaçındıklarımızla da aslında İstanbul'a hem değer katıyoruz hem de onları büyük bir zarardan, ziyandan koruyoruz.
Bütün unsurlarıyla yenilenen bu köprüde, bu kavşakta ve diğer altyapı bölümleriyle tümüyle bu karakterimizi de görebilirsiniz. Ben İstanbullulara şunu söylemek isterim. Gerçekten iş üreten, gerçekten sizin her kuruşunuzu harcarken büyük titizlikle hareket eden bir yönetiminiz var. Ve Allah şahittir ki size her daim hesap vermekten asla çekinmeyecek bir yönetiminiz var. Bu önemli yatırım ve yatırımlarla bu karakterimize durmadan devam edeceğiz. Şunu söyleyeyim, her yerde söylediğim gibi burada da söyleyeyim. Yaptığımız açılışlar, ortaya koyduğumuz projeler milletin projeleridir. Milletin parasıyla yapılmış onlara ait işlerdir. Partiye ait projeler değildir. Ben tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi, partisine de layık olmak isteyen bir belediye başkanıyım. Millet İttifakı'nın adayıyım, Millet İttifakı'nın belediye başkanıyım. Ancak, ancak unutulmamalıdır ki ben devletime ve milletime mahcup olmamak öncelikli şiarımdır. Dolayısıyla devletimiz ve milletimiz adına üretmekten de onur ve gurur duyuyorum. Bu anlayış var olduğu sürece millet bölünmez. Öbür türlü milleti bölersiniz. Allah korusun. Bundan vazgeçmeyeceğiz. İşte tekrardan ifade edeyim ki gerçekten şahidim ki burada bu işin olgunlaşmasında e, katkı sunan bütün çalışma arkadaşlarıma, burada bize anlayış gösteren bütün hemşerilerime, çevredeki yaşayan hemşerilerime, iş yeri olan hemşerilerimize, onların nezdinde muhtarlarımıza teşekkür ediyoruz titiz davranışlarından ve bize destek olmalarından. Sorunsuz, kusursuz bir biçimde bitirdiğimiz bu bölümün kalanıyla beraber de gerçekten bu bölgeyi onlarca yıl rahat edecekleri bir geleceğe kavuşturmuş olacağız. E ve kesinlikle bütün bilgisini, bütün deneyimini bu sürece katan e, buranın yüklenici firmalarına, e, yüklenici firmaların yöneticilerine, mühendislerine de ayrıca yürekten teşekkür ediyorum. Buradaki alanın e, şehrimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.